Temperature.
Akvatik bir bitki, sıcak havaya ihtiyacı var. Tropik bir bitki, suyun içerisinde yetişmesi gerekiyor.
So in the past, they considered it as a holy plant or a very important plant, and this was for two reasons. So the first reason is here in its flower that look like the sun rays, so it was a symbol of the god of the sun.
İki sebebi var. Bu bitkinin lotusla birlikte Antik Mısır tarihi boyunca kutsal tırnak içinde görülmesinin iki ana sebebi var. Bir tanesi güneş ışınlarının efendim yeryüzüne inişi gibi. Biraz önce ters tuttuğumda gördüğünüz şekliyle güneşi sembolize ediyor. Bir ikinci durum var.
And the second reason is here, as the shape here is triangular, so it's similar to the pyramids, and the pyramids for them was the symbol of eternity in paradise.
Köküne bakacak olursanız bitkinin kendisine gayet net bir şekilde bir piramit şeklinde olduğunu görüyorsunuz. Bu da işte sonsuzluğu, piramitlerin mezar olarak yapılış şeklinin sebebi de bu. Efendim sonsuzluğu temsil ediyor olması.
And now for how to make a paper. So I'm gonna start by removing the green cover, like in this way.
Şimdi antik usullerle ki aynı şekilde yapılıyor hala. Makine yok bu işlemin yapılışında. Önce bir dış kabuklarını bir bıçakla soyuyor. Dış kabukları da değerlendiriliyor. Hem geçmişte, bugün azalmış durumda ama dış kabuğu da oldukça değerli.
Now,
Sandaldan, şapkadan, sepetten tutun birçok şey örülebiliyor bu kabuklardan.
And for the white part, the white part is the most important part for me right now for the making of the paper.
Kağıdın çıkacağı bölüm şu anda içerideki beyaz bölüm. İnce tabakalar halinde bıçakla kesiyor gördüğünüz gibi ama aynen dediğiniz gibi çok miktarda su ve şeker var bunun içinde şu an.
And you will notice that this part is very breakable because it's contained lots of water and sugar. And in the process of making the paper, I don't need the extra water, I only need the sugar. So I'm gonna remove the extra water by using the hammer and then the roll like this.
Fazla su ve şeker neyi sağlıyor? Biraz önce gördüğünüz gibi çok kırılgan olmasını sağlıyor. Flexible ya da efendim şey değil, esnek değil. O sebeple önce bir şeyle, ne bu? Çekiçle, tokmakla.
Tokmak.
Efendim fazla suyu ve şekeri ilk etapta bir tahliye ediyor. Sonra başka işlemlerden de geçirecek. Şimdi bir merdane ile daha çok suyunu çıkaracak.
And then the roll to make it flexible instead of being breakable.
Ne zaman bulunuyor bu papirüs? Yazma işi.
What is the season for planting the papyrus?
I think it's need the hot temperature, so it's summer, the special.
Yaz ayları. August, July, around.
Yeah, I think.
İlk bulunuş yılı mı demek istedin? Kaç bin yıl önce?
Yani ilk ne zaman yapılmıştı?
Kaç bin yıl önce papirüs yapılmaya başladı?
Ben yanlış anladım soruyu. When was the first paper was made out of papyrus?
I don't know the exact date or the exact time, but it's from the very past time.
You can say from the Old Kingdom. Tam bir şey veremem diyor zaman bilgiyi ama eski kral hanedanlıklar dönemi.
Biraz önce papirüs yapımını gördük. Ondan sonra boyama işlemleriyle bu hale getiriliyorlar.
So now it's time for the pressure. So it will be kind of closes like this carpet.
Arrange the slices here in the horizontal and vertical lines.
Bu gördüğünüz
Keçenin üzerine şimdi örmeye başlayacak.
500 dolar.
Yatay, dikey.
Böyle yaptılar.
Çok güzel.
And like this.
Çok basit olduğunu göreceksiniz yakında.
Bu da 1500 dolar.
Presleyecekler sonra iş bitecek yani aslında.
And then under the pressure for 1 week.
Şimdi bunun maksadı geriye kalan son sıvıyı aslında suyu da tamamen tahliye etmek.
Orijinal papirüs bunlar.
O yüzden keçe altında bir pres alıyor. Bir hafta kalıyor bu presin altında.